Yardımseverlik, hayırseverlik.
Bal fıçısı karıncanın şifası. Bir gün çok şiddetli bir salgın baş göstermiş. Tüm canlılar bu salgın hastalık karşısında şaşkın, çaresiz ve telaşlıymışlar. O yıl hiç gökyüzü ağlamamış, yağmur şıkır şıkır yağmamış, tabiat ana hiç ürün vermemiş. Bütün hayvanlar aç, susuz ve hastaymışlar. Kar yağıp toprak beyaz gelinliğini de giyince bazı hayvanlar derin bir kış uykusuna yatmışlar. Ay dede onlara ninniler söyledikçe yumuşacık ayılar, minik uğur böcekleri mışıl mışıl uyurmuş. Toprağın üzerinde kalan hayvanlar ölüm kalım savaşı veriyormuş. Giderek artan salgın hastalık ormanların kralı aslanı çok üzüyormuş ve sinirlendiriyormuş. Bir an büyük bir horultuyla kükremiş ve bütün hayvanlar çok korkmuşlar. Tavşan uykudan sıçramış ve hızlıca ormandan uzaklaşmış. Maymun daldan dala zıplıyormuş, kuşlar ağaçlarda kalan son çalı çırpıyla karnını doyuruyormuş. Tembel rakun kuru ağaç dalında yirmi dört saat uyuyormuş, kaplumbağa bir kenarda yorulup dinleniyormuş. Gel gelelim bizim kurnaz tilkiye. Tilki bir köyün tavuklarına dadanmış, bahçelerin duvar diplerinden tüneller kazıp, yol açarak köpeklere gözükmeden kümeslere sızıp tavukları, yumurtaları yiyerek midesine bir güzel ziyafet çekiyormuş. Akşama da ormana dönüp horul horul uyuyormuş. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar ise açlıktan ve hastalıktan perişan öylece gelecek bir müjde, kurtuluş yolu arıyorlarmış derken bir de ne görsünler, üzüm tanesi büyüklüğünde bir karınca çıkagelmiş. Bu karıncanın adı bal fıçısı karıncasıymış. Evet, çocuklar yanlış duymadınız, bu karıncanın adı bal fıçısı karıncasıymış. Aa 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 aa, siz sadece balı arılar yapar diye biliyorsunuz değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hadi yeni bir şey öğrenelim. Öyle çalışkan bir karınca varmış ki bal yaparmış. Çünkü bu karınca yağmurlu zamanlarda su ve bal özüyle beslenir. Aldığı balı vücudunun alt kısmında şişirerek bal kesesi haline getirirmiş. Uzun ve çiçeksiz kurak yaz mevsimi boyunca bal deposu yaparmış. Uzun ve soğuk kış günlerinde hem bu balla kendini hem de yavrularını beslermiş. Bir gün yavru karıncalardan biri ormanda gezinirken orada yaşayan bütün hayvanların hasta olduğunu görmüş. Hemen yuvasına koşup uyuyan annesini uyandırmış. Anne, sana bir şey söylemem gerek, az ötedeki ormanda yaşayan herkes hasta, onlara yardım edelim mi demiş. Anne karınca, yavrusunu öpüp aferin sana, şimdi sen yuvamızda beni bekle, ben gidip bakıp geleyim demiş.
Ormanların kralına yaklaşıp neler oluyor, neden herkes hasta diye sormuş. Aslan cevap vermiş, salgın var, hepimiz hastayız. Karınca biraz durup düşündükten sonra vücudunda depoladığı baldan hepsine yedirmeye karar vermiş. Bütün hasta hayvanların ağzına bir damla balından damlatmış, şifalı balı yiyen bütün hayvanlar mucizevi bir şekilde iyileşmiş ve ona teşekkür etmişler. Ama bir hayvan var ki, bal fıçısı karıncayı görünce, sinir küpüne dönermiş. Bilin bakalım bu kimmiş? Tabii ki bu kurnaz tilkiymiş. Tokluk nedir bilmeyen tilki hemen bir plan yapmış. Ne edip edip o bal küpü karıncayı yemeliyim diye dolaşıp duruyormuş. Bir taraftan da boş versem mi acaba, o pis karıncayı da balını da istemiyorum diye kendini kandırıyormuş. Tilki, ulaşamadığı üzüme koruk dermiş misali değil mi çocuklar? Tilkinin bu planını duyan keskin kulaklı tavşan, hızlıca koşup tilkinin planını arkadaşlarına anlatmış. Orman halkı tilkiye ders vermek istiyorlarmış. Onlar da bir plan yapmışlar hemen. Tilki acıkınca muhakkak kümesteki tavukları yemeye gidecek, biz de kümesin sahibine haber verirsek onu yakalayıp cezalandırırlar diye düşünmüşler. Nihayet tilki acıkmış kümesin yolunu tutmuş, onu ağacın dalında bekleyen çaylak geldiğini görünce evin penceresine konup gagasıyla tıklatmış. Pencereyi evin küçük kızı açmış. Çaylak hemen kümese gitmelisin küçük kız, tavuklarınız tehlikede onları tilki yemek üzere deyince küçük kız fırlamış ve kümesin kapısını hızla kapatmış. İçeride kalan tilki başıyla, ayaklarıyla kapıya vurup kaçmaya çalışıyormuş. Dışarıdaki sese koşan bahçıvan amca tilkiyi yakalayıp hayvanat bahçesine götürmüş. Hayvanat bahçesi görevlileri onu bir kafese kapatmışlar. Kurnaz tilkinin kurnazlığı buraya kadarmış, onun için zor günler başlamış. Özgürce koşamamış, tavuk yiyememiş. Çok üzülüp sonunda hasta düşmüş. Onun hasta olduğu haberini duyan bal fıçısı karınca onun bu düşüncesizliğine karşı yine de yardım etmeliyim deyip tilkinin yanına gelmiş. Ona da şifalı balından yedirmiş. Az sonra kendine gelen tilki bütün yaptıkları için özür dilemiş. Bal küpü karıncaya minnettarlığını gösterip teşekkür etmiş. O günden sonra kimseyi küçümsememeye, hiçbir canlıya kötülük etmemeye karar vermiş.